iki bin yirmi dört bitkisel üretim desteklerine ilişkin usul ve esaslar belirlendi. Tarım ve Orman Bakanlığınca hazırlanan konuyla ilgili tebliğe göre mazot ve gübre desteklerinin çiftçilere nakit olarak ödenmesi hükme bağlandı. Organik tarım ve iyi tarım uygulamaları birim fiyatlarında yüzde kırk sekiz virgül bir ila yüzde altmış altı virgül yediye varan oranlarda artış yapıldı. Standart fidan kullanım desteği birim tutarı yüzde altmış, sertifikalı fidan kullanım desteği birim tutarı ise yüzde yirmi beş yükseltildi. Tek yıllık ve çok yıllık yem bitkileri ekilişi yapan ve ürününü hasat eden çiftçilere verilecek destek birim tutarı da yüzde yüz artırıldı. Düzenlemeye göre üretim planlaması kapsamında süt havzası olarak belirlenen illerde yem bitkisi desteğine yüzde elli ilave destekleme ödemesi yapılacak. Lisanslı depolarda ürün depolama kira, nakliye ve analiz desteği kapsamında Ticaret Bakanlığı'nca belirlenen kira ücret tarifesinin yüzde altmışı, analiz ücreti tarifesinin yüzde ellisi desteklenecek. Ödemeler Ziraat Bankası'nın ilgili şubelerinde daha önce çiftçiler adına açılan veya açılacak olan hesaplara yapılacak.